Neler oldu? Hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Yağız Altun ve dün geceki SmackDown şovunu inceleyeceğiz. Bilgisayarım teknik serviste olduğu için böyle bir konsept düşündüm. Kafamı böyle bir şey attı. Neler oldu paylaşmamak da istemedim. Devam, devam edelim istedim. Elimizden geldiğince neler olduları aksatmayalım istedim. O yüzden şöyle bir dün geceki SmackDown'u konuşup geçelim istedim. Çünkü bilgisayarım maalesef elimde değil ve donanımım yok. Neler olduğu hazırlayacak. O yüzden açık havada <laughs> böyle sizinle biraz sohbet şeklinde bir video hazırlamak istedim. Hoş geldiniz videomuza. Biraz tartışalım dün gece neler oldu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Dün gece SmackDown'da yine canlı yayındaydık. Topluluk sayfamızdan da Discord'dan da yayın açmayacağım dedim fakat 10-15 dakika denedim. Yayını başlatma butonuna tıkladım. O hani internet dolarken, yüklenirken orada bir döner ya böyle. Döndü, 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 başlamadı 10-15 dakika. En son topluluktan yazdım işte yayını açamıyorum falan dedim. Kendi bilgisayarım elimde olmadığı için. Onu yazdım, gönderdim, yayın başladı. Neyse yayınımızı yaptık. Yine gelenler geldiler sağ olsunlar, teşekkür ediyorum hepsine. Güzel de bir yayındı. Kesinlikle onu söyleyeyim. Çok hızlı açtık. Dün gece SmackDown'u Seth Rollins ve Bianca Belair açılışı yaptı. Seth Rollins ile Bayley takımı oldu. Bianca ile Cesaro takımı oldu. Mixed Tag Team maçına döndü olay ve heel ekip kazandı. Bayley'nin Rose Plant'ı sonrası güzel bir maçtı. Eğlenceli bir maçtı. Artı birimizi verelim diye düşünüyorum. Tabii şu önemli. Bayley'nin pini yapmış olması demek ki Bianca ile Bayley arasındaki hikaye devam ediyor. Zaten bu Mixed Tag Team maçından da bunu anlayabilirdik ama bir kemer maçına doğru yine gidiyoruz gibi görünüyor. Seth'le Cesaro'nun olayı da yine devam eder gibi görünüyor. Bu durum Money in the Bank eleme maçına da gidebilir. Veyahut Money in the Bank merdiven maçında ikisi birden yer alıp birbirlerine karşı birbirlerinin çantayı kazanmasını engelleyebilirler. O hikayede oraya gidiyor gibi görünüyor. Peki daha önemlisi neydi? Birazdan konuşalım onu, peki sırayla gidelim. King Nakamura'nın tacını almasını gördük dün gece. King Nakamura tacını taktı. Corbin arka alandan izledi. Çok hüzünlüydü Corbin. Her şeyini kaybetmiş bir adama benziyordu ki öyle zaten Corbin'in 2 yıldır sadece King gimmick'i vardı ve bunu da kaybetti. Baron Corbin oldu artık resmi olarak. Tabi buradan nereye gideriz? Bunu da göreceğiz. Dün gece verdiği röportaj biraz hüzünlüydü ama bunu söyleyebiliriz. Yine de Baron Corbin'in her zaman söylüyoruz potansiyeline hiç ulaşamadığını düşünüyorum. Tamamen şahsi fikrim. Ve bu fırsat onun için daha iyi kullanılmasını getirir diye ümit ediyorum artık. Bakalım göreceğiz. Bu segmente de artı verebilirim. Gayet güzel bir segmentti. Özellikle Corbin'in o arka alandaki röportajı çok hoşuma gitti.
Şu an sırasıyla mı gidiyoruz emin değilim ama Sonya Deville ringe geldi ardından. Sonya Deville Money in the Bank kadınlar maçının katılımcılarından birini açıklayacağını söyledi SmackDown tarafında ve bu ismin Carmella olduğunu söyledi. Carmella'yı direkt maça aldı Sonya Deville. Hemen ardından Liv Morgan geldi mantıken. Çünkü doğru olan da budur zaten. Liv Morgan geçen hafta Carmella'yı yendiği için asıl onun <laughs> maça alınması lazım Carmella'nın yerine ama böyle bir şey gerçekleşmedi. Carmella'yı direkt maça aldılar. Liv Morgan geldi ve dedi ki ben seni geçen hafta yendim. Yani dolayısıyla bunu ben hak ediyorum. Öyle bir şey olmadı. Fakat maça alınmadı ama Sonya Deville Liv Morgan'a kendini göstermesi için bir fırsat verdi. Bu fırsatı da Liv Morgan iyi kullandı ve Carmella'yı yendi. Gayet güzel bir maç sonunda +1 diye düşünüyorum. Ve bu durumda büyük ihtimalle Liv Morgan'ı da ekleyecekler Money in the Bank merdiven maçında ki doğru karar budur. Zaten SmackDown'da başka kadın var mı diye düşünürsek yok gibi. Yani bir iki istisna dışında Carmella ve Liv Morgan ilk seçenekler olur Money in the Bank merdiven maçı için SmackDown tarafında. Tabii Raw tarafında birkaç kadın daha bulunabilir diye düşünüyorum. Onun yanı sıra Jimmy Uso ile Dolph Ziggler'ın bir maçı vardı. Tabii Roman'la Jimmy arka alanda konuştular. Roman şunu istedi. Jimmy Roman'a desteğini göstermişti geçen hafta zaten. Ve işte ailemiz için senin arkanda durmaya, seni desteklemeye devam edeceğim demişti Jimmy. Fakat Roman bu hafta Jimmy'den Jey'in boşluğunu doldurmasını ve sağ kolu olmasını istedi Jimmy'den. Jimmy bunu yapmam, ben kimsenin fahişesi sürtüğü olmam dedi. Ve Roman da kendini göster, kanıtla falan tarzında o tarz bir konuşma yaptılar. Jimmy Uso ile Dolph Ziggler'ın maçı vardı ve Jimmy Dolph Ziggler'ı yenmeyi başardı Super Kick'le. Çok bariz bir sonuç ama olması gereken de buydu. Jey Uso'nun yokluğunda acaba Jey Uso'nun hikayesini nereye bağlayacaklar onu da çok merak ediyorum. Onu da göreceğiz. Umarım atladığım bir şey yoktur. Şu anda tamamen kafamdan düşünerek aklıma ne geliyorsa onu söylüyorum direkt. Umarım atladığım bir nokta yoktur dün geceki SmackDown'la ilgili. Şu var, Apollo Crews'la Big E'nin Money in the Bank eleme maçı vardı. Big E kazandı maçı. Aziz hakem tarafından uzaklaştırıldı ve Big E kazanmayı başardı maçı. Intercontinental şampiyonu pinleyerek Money in the Bank merdiven maçına girme hakkı elde etti. Ayrıca Sami Zayn, Adam Pearce ve Sonya Deville'la konuştu. Gelecek hafta için Money in the Bank eleme maçı ayarladılar. Kevin Owens ve Sami Zayn arasında ve maçın türü Last Man Standing. Harika bir olay. Sami Zayn ile Kevin Owens arasındaki hikayenin en sona bu noktaya gelmesi, bir gimmick maçı olması çok hoş. Gelecek hafta bizi eğlendirecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla Jimmy'ye artı verdik. Liv Morgan'a artı verdik.
Big E'ye artı verdik. Şu anda sanırım 5 artıyla gidiyoruz. Yanlış hesaplamadıysam. 5 artıyla gidiyoruz. Eksimiz yok ve gecenin main eventinde de Universal Şampiyon kabilenin şefi ringe geldi. Ve önceki hafta Cesaro karşısında aldığı galibiyet hakkında konuşacaktı. Kutlamayı yapacaktı. Konuştu. Paul Heyman dedi ki Roman'a artık rakip kalmadı dedi. Roman herkesi yendi geçti. Roman'ın 2020'deki geri dönüşünden sonra kimleri yendiğini saydı tek tek. İşte Braun Strowman, Fiend, Jey Uso'yu saymadı bir tek. O da zaten sağ kol olduğu için. Sırasıyla Kevin Owens, Cesaro, Edge, Daniel Bryan bunları saydı. Kimse kalmadı dedi. Tabi bu segmentten önce Seth Rollins arka alanda Adam Pearce ve Sonya Deville'a gitti. Dedi ki Roman'ın Money in the Bank'te bir rakibi yok. Roman'a karşı bir rakip arıyorsanız, Roman için bir rakip arıyorsanız ben olurum dedi. Ben Roman'ı yenebilirim dedi. Çok ciddi bir şekilde Seth Rollins'ın son zamanlarda bu ciddi tavrını hiç sakınmadığını görüyorduk. Ama son derece ciddi bir şekilde gitti dedi ki Adam Pearce ve Sonya Deville'a ben Roman'ı yenerim. Ben Roman'dan kemeri alırım. Bana Roman'la maç verin dedi. Bu konuşmanın ardından gecenin son anlarında Roman gelmişti Paul Heyman'la beraber ringe ve konuşuyordu. Rakibimiz kalmadı dedi Paul Heyman. Roman Reigns'in rakibi kalmadı dedi. Ve tam bu noktada bir anda Edge'in müziğini duyduk. Dün gece Twitch'te canlı yayındaydık ve o anları kaydettik <laughs> ama şöyle bir sıkıntı var. Twitch'te hala yayın bitmedi gözüküyor benim yayıncı panelinde. Twitch'te hala yayın bitmedi gözüküyor ve o yüzden normalde o yayından o kesiti alıp YouTube'a yükleyecektim bugün fakat hala bitmedi gözüküyor. Ne yapacağımı da bilemedim. Umarım bir aksilik olmaz da o kesiti alabilirim. O kesiti aldığım zaman o Edge'in geri dönüşündeki verdiğim reaksiyonu YouTube'a yükleyeceğim. Çok güzel bir anda, çok kaliteli bir anda. Edge'i seyircilerden önce beklemiyordum ama gece boyunca chat'e yazdılar Edge'ciler. Edge, Edge dediler, Pro Wrestling Insider dediler. Ben yani beklemiyordum, hiç beklemiyordum ve hiç beklemediğim bir şey olduğu için çok sevindim. Orada yine Seth gelir falan diye düşünüyordum. Rakibimiz kalmadı derken Roman. Ama çok güzel oldu Edge'in geri dönüşü. Bu ne demek? Bu da artı tabii ki. Artı ama artı 1 değil artı 2 alıyor dostlar. Evet. Uzun zamandır eksi 2'yi tanıttık. Artı 2'yi tanıtacak bir yer arıyordum. Ve bakıyordum böyle ne olur bir şey olsun da madem eksi 2'yi tanıttık artı 2'yi de tanıtalım diyordum. En sonunda onu buldum ve artı 2'dir. Bu olay artı 2'dir. Evet, artı 7 ile bitiriyoruz dün geceki SmackDown'u. Artı 7 eksi 0. Grafiklerimiz yok ama sayılarımız var yine. Artı 7 eksi 0 dün geceki SmackDown.
Bu olay nereye gider? Benim tahminim, ilk tahminim şu oldu. Biraz düşündüm tabii. Dedim Seth meydan okudu. Edge geldi. Ne olur falan filan. Şimdi Seth'i açık söyleyeyim, son 1-2 haftadır Money in the Bank için iyi bir aday olarak görüyordum. Edge'i de aynı şekilde merdiven maçına katılırsa ama buradan anladık ki ikisi de Universal kemerinin peşinden gidecek gibi görünüyor. Fakat büyük ihtimalle şöyle bir şey olacak. Seth istediğini alamayacak ve Edge Roman'la Money in the Bank'te bir kemer maçına çıkacak. Seth buna sinirlenecek ve büyük ihtimalle Edge'in kemerden edecek. Çünkü SummerSlam'da zaten Seth ve Edge arasındaki bir maçın planlandığını size söyledim geçen hafta. Benden bir gün sonra da tüm haber sitelerin bunu haber yaptı. Böyle bir şey bekliyorum. Dolayısıyla Seth ve Edge arasındaki hikaye oradan başlayabilir ama Seth Money in the Bank merdiven maçına katılırsa hala büyük bir favoridir diye düşünüyorum. Money in the Bank çantasını alması için de Edge'in geri dönüşü beni çok mutlu etti. O yüzden neler olduğu da çekmemezlik yapmak istemedim. Bu şekilde konuşmak istedim. Yorumlarınızı belirtin. Yorumlarınızı okumaya bugün vaktim var. Yorumlarda tartışalım. Bu konsept hakkında da ne düşünüyorsunuz? Tamamen yokluktan ortaya çıkan bir konsept oldu bu şekilde. Face to face, yüz yüze telefondan çektim. Umarım sesim iyi gelmiştir. Kötü geldiyse de kusura bakmayın. Elimizdeki imkanlar bu şekilde. Neler olduğunun sonuna geldik. Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ben Yağız Altun ve hoşça kalın.